Merhaba sevgili öğrenciler. Bu haftaki konumuz yazım kuralları ve adlardı ve bir haftalık ödevimiz vardı. Şimdi gelin beraber onun çözümlerini yapalım. İlk sorumuz verilen cümlelerdeki yazım yanlışlarını tespit etmekle ilgili. Yazım yanlışı bulunan cümleleri numaralarını yuvarlak içine alacağız. Başlayalım. Kerem'deki yetenek bende olsa profesyonel basketbolcu olurdum. Birinci cümlede D'nin yazımı doğru, D'nin yazımı doğru. Hiçbir sorun yok. Yazım yanlışı yok. İkinci cümle Ali de geçen perşembe günü bizimle sinemaya geldi demiş. Burada özel isimden sonra gelen D bağlaç görevindeki D'dir. Bulunma hal eki olan D değildir. Ayrı yazılmalıdır. Ayrı yazılan D'ler de kesme işaretiyle ayrılmaz. Ayrıca içinde sayı olmayan cümlelerde tarih belirten, gün, ay belirten kelimeler büyük harfle yazılmaz. Burada da bir yanlışlık var. İki numaralı cümlede yazım yanlışı yapılmış. Babam da çocukken bir süre Almanya'da yaşamış. Almanya'da burada sorun yok fakat bu D'nin ayrı olması gerekiyordu. üç numarada da yazım yanlışı var. Sen de mi buradaydın? Hiçbir yanlış yok. Telefon cebinde de olabilir. Bu D'nin ayrı yazılması gerekirdi. Yazım yanlışı var. Babaannemin bahçesindeki güller solmuş. Deki eki her zaman birleşik yazılmalı. Yazım yanlışı var. Anladım ki her şey boşunaymış. Hiçbir yazım yanlışı yok. Kalemim kayboldu. Seninkini bana verir misin? İmki inki eki her zaman birleşik yazılır. Burada yazım yanlışı var. Erken kalk ki Emre dayımlardaki kahvaltıya yetişebilesin. Cümleler arasındaki ki'nin ayrı yazılması doğru. Akrabalık terimlerinin küçük yazılması da doğru. Hiçbir yanlış yok bu cümlede. Biliyorum ki sen de onu seviyorsun. İki cümle arasındaki ki ayrı yazılmalıydı. Yazım yanlışı var. Sabah kalktığımda aklımda tek bir şey vardı. Bugün Kerem'i aramalıydım. İki noktadan sonra bir cümle geldiğinde büyük harfle başlar. Bu doğru. Kerem'i de özel ad kesme işaretiyle ayrılmış. Hiçbir sorun yok bu cümlede. En sevdiğim renkler mavi, yeşil, kırmızı. İki noktadan sonra bir cümle yoksa küçük başlamalıydı. Burada bir yazım yanlışı var. Şu tür kitapları severim. Masal, hikaye, roman. Küçük başlamasında sorun yok. Yazım yanlışı yok. Gülşen teyze bize kek yapmış. Akrabalık terimleri küçük yazılır. Yazım yanlışı var. Annem bana Maşa ile Koca Ayı çizgi filmini açtı. Çizgi filmin küçük yazılması doğru. Fakat film adları, dizi adları, kitap adları, tablo adları yani eserlerin adları cümle içinde tırnak içine alınmalıdır. Ayrıca daha da önemlisi ile, ve, de, ki gibi bağlaçlar küçük harfle yazılmalıdır. Eser adlarının tüm harfleri büyük olur ama bağlaçlar küçük olur. Burada da bir yazım yanlışı var. Milliyet gazetesi bugün önemli bir haber yayımladı.
Milliyet gazetesinin M'sinin büyük olması doğru ama G'nin küçük olması gerekiyordu. Burada da yazım yanlışı var. Babam ve Oğlum filmini izlemiş miydin? V'nin küçük olması gerekiyordu az önce söylediğim sebeple. Bu da yanlış. Arda abi bize yeni bilgisayar oyunları getirdi. Abi sözcüğü bir akrabalık terimidir ve küçük yazılmalıdır. Yazım yanlışı var. Annemin ilk görev yeri Sivas'taki Acıdere köyüymüş. Özel addan ayrılan ek doğru ama köyü sözcüğü küçük yazılmalı ve ayrılmamalıdır. Çok önemli bir yazım kuralı, derste vurgulamıştım. Yazım yanlışı var. Köyü sözcüğü özel adlardan sonra küçük gelir ve ayrılmaz. Bunu lütfen unutmayın. Emine Hanım haftaya komşumuz olacakmış. Hiçbir yazım yanlışı yok. Türkçe öğretmenimiz Yusuf Bey çok şakacıdır. Ünvanların bey, efendi, hanım gibi ünvanların büyük yazılması gerekir. Ayrıca Türkçe öğretmenimiz Yusuf Bey de ünvana dahildir. Ö'nün de büyük olması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Kuşadası ilçesi yazın çok kalabalık olur. İl, ilçe, köy sözcükleri özel addan sonra küçük yazılır. Hiçbir yazım yanlışı yok bu cümlede. Elmalı köyünde her Haziran ayında geleneksel bir şenlik düzenlenir. K'nin küçük olması, H'nin küçük olması doğrudur. Hiçbir yazım yanlışı yok. Yeni adresimiz Menekşe Caddesi, Zambak Sokak, Gül Apartmanı. Hiçbir yazım yanlışı yok. Akdeniz bölgesinde yazlar kurak, kışlar ılık geçer. Bölge büyük yazılmalıydı ve kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Yazım yanlışı vardır. Avrupa'nın güneydoğusunda büyük bir göç dalgası var. Yön adları özel addan sonra geldiğinde küçük yazılır. Yazım yanlışı var. Bu küçük olmalıydı. Bugün Oya teyzemle çarşıya gidip öğretmenime Öğretmenler Günü için hediye aldık. Öğretmenler Günü'nün G'si büyük, Oya teyzemin T'si küçük. Hiçbir yazım yanlışı yok. Anneler Günü'nde anneme çanta alacağım. G'nin büyük olması ve kesme işaretiyle ayrılması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Miraç Kandili'ne bir hafta kaldı. K'nin büyük olması ve ayrılması gerekiyordu. Çünkü özel bir gün adıdır. Yanlış. Zafer Bayramı her yıl büyük coşkuyla kutlanır. B'nin büyük olması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Rönesans dönemi sanat ve bilimde inanılmaz gelişmelerin olduğu bir dönemdir. D, dönem adları büyük yazılır. D büyük olmalıydı. Yazım yanlışı var. Önümüzdeki pazartesi günü mahallemize yeni bir kütüphane açılacak. P'nin küçük olması doğru. Yazım yanlışı yok. Okullar Haziran'da tatile girer, Eylül'de açılır. Sayı yoksa ay ve gün adları küçük yazılır. Yazım yanlışı var. Büyük yazılmış. iki Ocak Cuma günü İstanbul'daki tüm okullarda tatil ilan edildi. Tarih doğru yazılmış. Daki eki özel addan kesmeyle ayrılmış, birleşik yazılmış. Yazım yanlışı yok. on dört sıfır iki iki bin yirmi bir tarihinde nikahları kıyıldı. Tarihler eğik çizgiyle yazılabilir. Yazım yanlışı yok. beş yüz kişi kapasiteli kütüphanemiz sabahları dokuzda açılıyor. beş yüz ayrı yazılmalıydı. Sayıların her basamağı ayrı yazılır. Saatin yazımı doğru.
beş yüzden dolayı yazım yanlışı var. ODTÜ'deki etkinliğe gitmek için sabah erkenden yola çıktık. Kısaltmanın yazımı doğru. Hiçbir sorun yok. S S K'nın yeni düzenlemeleri açıklandı. Kısaltmalara ek getirirken sonunda K varsa bunu K diye okuyarak ek getirmiyorduk. S S K'nin diye okumalıydık. Eki de ona göre getirmeliydik. Yazım yanlışı var. Bembeyaz karlar her yeri kaplamıştı. Pekiştirmeli sözcükler birleşik yazılır. Bembeyazın birleşik yazılması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Her aile üyesine birer odanın düştüğü koskocaman bir evleri var. Er üleştirme eki sayılardan hiçbir zaman kesme işaretiyle ayrılmaz. Sadece yazıyla yazılır. Bunu da derste vurgulamıştım. Yazım yanlışı var. Zamanında onun da bize çok yardımı dokundu. D ayrı, doğru. Yazım yanlışı yok. Siz de bizimle gelmiyor musunuz? D doğru ama musunuzun ayrı yazılması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Masadaki kitapları toplamayı unuttum. Deki birleşik yazılmış, hiçbir sorun yok. Yarınki sınavımız matematik miydi? Zaman bildiren sözcüklere gelen ki birleşik yazılır. Yarınki, iki gün önceki, geçen yılki. Bunlar da ki ayrılmaz ama ayrılmış. Yazım yanlışı var. Toplantı Leyla Hanım'ın da katılımıyla on iki otuzda başlayacak. Leyla Hanım'ın da derken şu D'nin ayrı yazılması gerekiyordu. on iki otuzda yazımında sorun yok ama D'den dolayı yazım yanlışı var. P T T'ye büyük bir paket teslim etmem gerekiyor. Kısaltmanın yazımı doğru. Yazım yanlışı yok. Avrupa yakasında çok daha büyük alışveriş merkezleri var. Avrupa yakasının Y'si büyük olup ayrılmalıydı. Yazım yanlışı var. Afrika kıtası Avrupa kıtasından daha büyüktür. Kıta adları büyük yazılır ve kesme işaretiyle ayrılmalıydı. Yazım yanlışı var. Seneye Anadolu yakasına taşınacağız. Doğru yazılmış. Ramazan bayramında Mehmet amcamın elini öpeceğim. Bayram adı büyük yazılmış, kesme işaretiyle ayrılmış, akrabalık terimi küçük yazılmış. Cümle yazım yanlışı içermiyor. İkinci sorudayız. Aşağıda verilen bilgilerden doğru olanların başında verilen boşluğa D, yanlış olanlara Y yazacağız. Soğuk kelimesi bir fiildir. Yanlış. Fiil değildir. Taşımak kelimesi bir fiildir. Doğru. Yokuş kelimesi bir isimdir. Doğru. Arkadaşımın bahçesinde beslediği sincap her gün yer fıstığı yer cümlesinde yer sözcüğü sesteş olarak hem isim hem fiil göreviyle kullanılmıştır. Bu isim, bu da fiil. Doğru. Öğrenciler bahçede toplandı cümlesindeki toplandı kelimesi bir fiildir. Doğru, toplanmak. Elindeki kıpkırmızı bir güldü cümlesindeki güldü kelimesi bir fiildir. Gülmek başka bir cümlede fiil olabilirdi ama burada bir isim olarak kullanılmış. Sesteş bir sözcüktür. Fiil olduğu doğru değildir. Yanlış. Bahçedeki otları yoldu cümlesindeki yoldu kelimesi bir isimdir. Hayır, yolmak burada yani yürünen yolun sesleşi olarak bir fiil olarak kullanılmış. Yanlıştır.
üç numaralı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde soyut ad yoktur diye soruyor. Tüm aile salonda toplanmış bekliyordu. Bu cümledeki adlar aile ve salon, ikisi de soyut ad değil. Sanırım cevabımız bu. Yaptıklarından uzun bir süre pişmanlık duydu. Pişmanlık soyut addır. Dedemin hikayeleri bana hep umut verir. Umut soyut addır. Yağmur sesi huzurun tarifidir benim için. Huzur da soyut addır. Cevabımız A seçeneğidir. dört numaralı soru. Buna göre sürü sözcüğünün özellikleri hangisine doğru verilmiştir diye sorulmuş. Yukarıda da isimler varlıkların oluşlarına göre somut ve soyut, varlıkları verilişlerine göre özel ve cins, varlıkların sayılarına göre ise tekil, çoğul ve topluluk isimleri olarak sınıflandırılır demiş. Sürü sözcüğünün özelliklerini istiyor. Sürü sözcüğü somut bir sözcüktür. Soyutları eledim. Özel bir sözcük değil, cins adıdır. A'yı da eledim. Aynı zamanda bir topluluk adıdır. Cevabımız C seçeneğidir. beş numaralı sorudayız. Bu konuşmaya göre yazarla ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sorulmuş. Gazeteci, bazı okurlar romanlarınızı iki üç kez okusalar bile dilinizi anlayamadıklarından şikayet ediyor. Onlara ne önerirsiniz diye sormuş. Yazar da, okurlarımdan ricam eserlerimi anlayıncaya kadar sabırla okumaya devam etsinler. Çünkü başarımı bu şekilde yazmaya borçluyum demiş. Farklı konulardan bahsetmeyi sevdiğinden yukarıda hiçbir yerde bahsedilmiyor. Okurlarını başka yazarlara yönlendirdiği, böyle bir bilgi de yok. Yazma tarzından vazgeçmediği, bu cevabım olabilir. Çünkü yazma tarzınızdan şikayetçi okurlarınız demiş gazeteci ve o da eserlerimi anlayana kadar sabırla okumaya devam etsinler. Ben başarımı bu şekilde yazmaya borçluyum demiş. Yani yazma tarzını değiştirmeyeceğini söylemiş. Cevap bu olabilir. Eserlerini birçok dilde yazdığına dair bilgi de yok. Cevabımız C seçeneğidir. altı numaralı soru. Bu sözleri söyleyen biriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenebilir diye sormuş. Her meyvenin kendi mevsiminde tüketilmesi gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bir meyvenin tadı ancak mevsiminde güzeldir. Mevsimden önce tezgahta görüp canım çekse de karpuz yemek için yazı, mandalina içinse kışı beklerim. Azimlidir, umutludur, tutumludur, sabırlıdır. Cevabımız sabırlıdır seçeneği. Çünkü canı çekse de meyveleri zamanında yemek için beklediğini vurgulamış. Diğerlerine ait ayrıntılar parçada yer almıyor. yedi numaralı soru, bu sözleri söyleyen biri için hangisi söylenebilir diye sormuş. Başarılı olmak isteyen birinin amaçları olmalıdır. Amaca ulaşmada da yeteneğin payı azdır, en büyük güç çalışmadır. İnsan ne kadar yetenekli olursa olsun azimle çalışmadan amacına ulaşamaz. Yetenekli olmak için gece gündüz uğraştığı. Aksine yetenekli olmanın önemli olan şey olmadığını, önemli olanın çalışmak olduğunu söylemiş. Amacı yetenekli olmak değil. Çalışmalarından elde ettiği kazancın yetersiz kaldığı, hiç değinmediği bir şey. Başarılı olmak için yeteneklerine çok güvendiği konu yetenek değil, çalışmak. Kendisine hedefler koyarak başarmak için çabaladığı doğru seçeneğimizdir. Çünkü bundan yukarıda bahsediyor.
Sekizinci sorudayız. Bu sözleri söyleyen biriyle ilgili aşağıdakilerden hangisi söylenemez denmiş. Her ne olursa olsun olumsuz tepkiler vermeden evvel önce dur derim kendime. Yıllar önce geliştirdiğim bir davranış yöntemidir bu. Bunu uygulamadan vereceğim tepkiyle uyguladıktan sonra vereceğim tepki arasındaki fark büyüktür. İlki problem yaratır, ikincisi ise problem çözer. Karşısındaki kişinin fikirlerine önem verdiğine dair bir bilgi göremiyorum. Sakin kalmanın çıkabilecek problemleri önleyebileceğine inanır. Bunlardan çıkarabileceğimize bakalım. İlki problem yaratır, ikincisi problem çözer derken kastettiği şeyler ilki düşünmeden davranmak, ikincisi sabırlı davranmak, ikincisi problem çözer diyerek B'yi söylemiş oldu. Bir sorunla karşılaştığında tepkilerini kontrol etmeye çalışır. Evet, sabırlı kalmaya çalışıyor. Tepkilerini kontrol etmenin mantıklı olduğunu düşünüyor. İlişkilerini düşünmeden hareket etmekten kaçınır. Bunu da söyleyebiliriz. A'yı söyleyemeyiz. Cevabımız A seçeneğidir. dokuz numaralı soru. Bu metin aşağıdaki soruların hangisine yanıt vermek amacıyla yazılmıştır diye sorulmuş. Parça ateşi tanımlamış, ideal ateşten bahsetmiş. Vücut ısısı normalden yüksekse bu ateşin çıktığı anlamına gelir demiş ve şuradan itibaren ateşin çıkmasına sebep olan durumlardan bahsetmiş. Ateşin neden ortaya çıktığını söylemiş. Bakalım ateşin çıkmasının sebepleri nelerdir? Evet, bu parçada üzerinde çok durulan bir şey. Ateşin çıkması vücuda zarar verir mi? Hayır. Ateş çıktığında ne yapılmalıdır? Hayır. Ateş çıkınca vücut nasıl tepki verir? Bunların cevabı yok. Cevabımız A seçeneğidir. on numaralı soru, aşağıdaki cümlelerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. İstanbul Boğazı doğru yazılmış, büyük yazılmalıydı. Türkiye Cumhuriyeti'nin başkenti Ankara'dır. Türkiye Cumhuriyeti ve Ankara doğru yazılmış. Öğretmen Hasan Bey sınıfa girip öğrencileri selamladı. Ünvan büyük yazılmış. Asya kıtası oldukça büyük bir yüz ölçümüne sahiptir. Kıtanın K'sinin büyük olması gerekiyordu ama küçük yazılmış. Cevabımız D seçeneğidir. on birinci sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bir yazım yanlışı vardır diye sorulmuş. Kum Kurdu adlı bu kitabı geçen yılın Temmuz ayında okumuştum. Sayı olmadığı için Temmuz'un küçük yazılması doğru. Kum Kurdu, kitabın adı bu şekilde sanırım. Diğerlerine bakacağım. Öğretmen sınav haftaya deyince hepimiz rahat bir nefes aldık. Öğretmenin sözünü alıntılarken tırnak içine alınması, büyük başlanması, sonuna nokta konması doğru. Bir sorun yok bu cümlede. Yeni sınıf arkadaşlarım beni de aralarına alacaklar mı diye endişeleniyorum. D'nin yazımı doğru ama dikkat ettiyseniz şurada ayrı yazılması gereken bir mi birleşik yazılmış. Bu yüzden cevabımız C ama D'ye de bakalım. Bu sabah hava çok güneşliydi ama akşama doğru sıcaklık aşırı derecede düştü. Güneş terim anlamda değil, küçük yazılması doğru. Cevabımız C seçeneğidir. on iki. Aşağıdaki cümlelerin hangisine bir yazım yanlışı yapılmıştır diye sorulmuş. yirmi dokuz Ekim bin dokuz yüz yirmi üçte Cumhuriyet ilan edildi. Dikkat ederseniz sayılara getirilen eklerle ilgili bir yanlışlık var burada.
yirmi üç D diye değil yirmi üç T diye yazılması gerekiyordu. Cevabımız büyük ihtimalle bu. Matematiğin ikinci sınavı on iki sıfır dokuz iki bin yirmide yapılacak. Tarihlerin yazımı doğru. Ek de doğru. on beş sıfır yedi iki bin on altıda Tunus'ta büyük bir halk ayaklanması yaşandı. Tunus'ta yazımı doğru, iki bin on altıda yazımı doğru, tarihin yazımı doğru. Hiçbir sorun yok. beş Temmuz'da gerçekleşecek konserimize hepinizi bekleriz. Burada da bir yazım yanlışı yok. Cevabımız A seçeneğidir. on üç. Aşağıdaki cümlelerin hangisine yön adlarının yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır diye sormuş. Batı Afrika ülkeleri. Özel addan önce gelen yön adlarının büyük yazılması gerekir. Burada bir sorun yok. Anadolu'nun doğusunda yazlar çok sıcak geçer. Özel addan sonra gelen yön adları küçük yazılır. Burada da bir sorun yok. Güneydoğu Asya ülkeleri her mevsim yağmurludur. Özel addan önce gelen yön adları büyük yazılır. Evet. Ama birleşik yön adlarının birleşik yazılması gerekiyordu, ayrı değil. O yüzden burada bir yanlışlık var. Cevabımız C ama D'ye de bakalım. Kuzey Anadolu dağları dağcılar için oldukça zorlu parkurlara sahiptir. Kuzey Anadolu'nun yazımı doğru, özel addan önce ve büyük yazılmış. Cevabımız C. on dördüncü sorudayız. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmamıştır diye sorulmuş. Sınava tam üç yüz elli altı öğrenci girdi. üç yüz elli altı doğru yazılmış. Cevabımız galiba bu. Kaza masrafları için karşı tarafa yedi bin beş yüz lira ödendi. yedi binin ve beş yüzün ayrı yazılması gerekiyordu. Yazım yanlışı var. Hepimiz ikişer dilim pasta yedik. Üleştirme eki dediğimiz şu ikişer, üçer, beşer, bunlar sayıyla değil sadece yazıyla yazılabilir. Yazım yanlışı var. Sınavda ikinci olmayı kendine yediremedi. İnce ekini böyle kesme işaretiyle ayırarak yazabiliriz ama getirdiğimiz eke dikkat etmemiz gerekir. Burada i ekinin olmaması, şöyle yazılması gerekiyordu. Bu da yanlıştır. Cevabımız A seçeneğidir. on beş numaralı soru aşağıdaki cümlelerin hangisinde ki'nin yazımı doğrudur diye sormuş. Geçen yılki sınavın soruları bence çok kolaydı. Zaman belirten sözcüklere gelen ki ayrılmaz. Bu yanlış. Geçen yılki birleşik yazılmalıydı. Dayım ki futbol konusunda gördüğüm en yetenekli insandır. Övgü anlamı veren ki demiştik buna. Özneden sonra gelen övgü anlamındaki ki ayrı yazılır. Bunda bir sorun yok. Cevabımız galiba bu. Oysa ki benim bu olayda hiçbir suçum yoktu. Oysa ki sözcüğü birleşik yazılır. Yanlış. Fatih'in bisikleti daha pahalı olmasına rağmen benimki yokuşları daha iyi çıkıyor. İmki, inki, eki birleşik yazılmalıydı. Bu da yanlış. Cevabımız B seçeneğidir. Soruların hepsini veya büyük bir bölümünü doğru yapanları tebrik ediyorum. Elinizde bulunan Türkçe Soru Bankası'ndan yazım kuralları konulu en az elli soru, adlar konulu en az yirmi soru çözmenizi kesinlikle tavsiye ediyorum bu hafta. Haftaya yeni bir konuda görüşmek üzere. Hoşça kalın.